Adem Hoca'dan herkese iyi günler diliyorum. Bugün sizlerle on beşinci T Y T Türkçe Dil Bilgisi denemesiyle karşınızdayım. Harika on iki tane soru var arkadaşlar. Bu soruların beş tanesi karma dil bilgisi, bir tanesi ses bilgisi, iki tanesi noktalama, bir tane tamlama, bir tane cümle türleri yazımdan bir ve sözcük yapısından bir tane, toplam on iki tane harika enfes bir soru var. Hemen sorumuza geçiyorum. Lütfen önce siz kendiniz çözün. Sonra arkadaşlar dinleyin. Her zamanki gibi de yorumlara lütfen doğru yanlışlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzdan başlayalım. Bu dizelerle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Aynı zamanda Adem Hoca kısa konu tekrarı, önemli püf noktaları sizlere vurgulamayı, hatta not aldırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bir sözcüğü belgisiz sıfattır demiş. Bir gün sabah vakti kapıyı çalsam hangi gün kardeşim belli değil ki. Hangi gün olduğundan belli olmadığında oradaki bir nedir? Hocam belgisiz sıfattır, doğru. Burada yeri gelmişken şöyle deseydi, bir gün kaldı sınava. Kaç gün? Bir gün. Kaç sorusunun cevabı olsaydı bir sayı sıfat, ama burada herhangi birin cevabı olduğundan belgisiz sıfat diyoruz. Hocam doğru. Vapur düdükleri belirtisiz ad tamlaması. Evet, düdükler vapura ait. Vapurun düdükleri, vapur düdükleri okul kapısı gibi. Düdükler vapura ait hocam. Belirtisiz isim tamlaması. Bu da doğru. Daha sözcüğü belirteçtir. Bakarım belirteç zarf. Ki daha sislere kalkmamıştır henüz anlamında. Bundan dolayı daha orada arkadaşlar zaman zarfı. Yeri gelmişken sınavda çıktığından dolayı lütfen bakın sizler de yazarsanız sevinirim. Daha iyi bir ev dersem, daha iyi bir ev dersem buradaki daha kelimesi arkadaşlar miktar zarfıdır. Nasıl ev iyi, ne kadar iyi, daha iyi. Daha kelimesi burada miktar zarfıdır. Ama şöyle dersek daha eve gelmedi. Yani henüz anlamında olduğundan dolayı daha burada ne olur arkadaşlar? Zaman zarfı olur. Soruda geldiği gibi. Ama şöyle dersek yemeğin, yemeğin dahası var. Filmin dahası var. Buradaki daha ise ad olur, yani isim olur. Bu defa bunu bilelim. Daha önemli bir kelimedir. Miktar zarfı, zaman zarfı ve isim tamlama olabilir. Ama soruda belirteç demiş. Doğru hocam. Geçtim. Uykudan sözcüğü çıkma, çıkma, ayrılma deniki. Bakalım. E, vapur düdükleri ötmededir. Uykudan uyandırırsam. Nereden? Uykudan ayrılma anlamında. Doğru. Uyandırırsam sözcüğü geniş zaman şartıyla. Arkadaşlar burada şart demiş S S. Var hocam şart. Uyandırır ise ise şart. Peki geniş zaman ekimiz neydi bizim? R eki. Burada R var mı? Var ama buradaki R dırdaki R. Arkadaşlar buradaki dır çok önemli. En çok karıştıran eklerden bir tanesi de yapım ekidir.
Çözmekten çözdürmek, sevmekten sevdirmek, yazmaktan yazdırmak, bilmekten bildirmek, uyanmaktan uyandırmak, dövmekten dövdürmek gibi. Tamam mı? Buradaki dır eki neymiş? Yapım eki. Ama şöyle deseydi uyandırır ise, gelir ise, gider ise, koşar ise. Yani R olursa geniş zaman olur. Burada R yok, dır eki var. Bu da yapım ekidir. Bundan dolayı hocam E şıkkı diyoruz. Evet şart var ama geniş zaman kip yok. Sağ bir tane kip var. O da S eki. Başka bir kip yok. Tamam arkadaşlar. Önemli bir e, özellik burada vurgulamış oldum. İkinci sorumuz arkadaşlar noktalama sorusu. Bakıyoruz soruya, sırayla hangisi getirilmelidir? Ressam yapıtını oluştururken boya, fırça ve tuval, heykeltıraş taşı da alçı kullanırken besteci de sesleri ve sesleri simgeleyen nota kullanır. Şimdi arkadaşlar Türk Dil Kurumu diyor ki, bakın şurası cümle bitti. Kocaman bir cümle. Buraya nokta gelecek. Aynen maddeyi söyleyeyim. Bir cümlede, bakın şurası bir cümle. Bir cümlede e, virgülle ayrılmış tür adları varsa hemen noktalı virgül gelecek şuraya. Çünkü konu değişmiş, tür değişmiş, alaka değişmiş. Boya, fırça ve tuval farklı bir şey. Heykeltıraş, taş, alçı farklı bir şey. Yani manava gitmiş, elma, armut, kiraz almış, sonra gitmiş kalem, defter, silgi almış gibi. Konu değişmiş yani. Ondan dolayı şuraya, buraya virgül gelecek. Buraya kesinlikle nokta. Çünkü neden? Maddeyi söyledim size arkadaşlar. Tamam mı? Buraya nokta gelecek. Bestecinin oluşturduğu ürüne müzik yapıtı, kompozisyon. Buraya zaten virgül gelmesi gerekiyor. Çünkü eş görevli kelime. Bundan dolayı virgül, nokta virgül, nokta ve virgül bundan dolayı Bursa demiş olduk sevgili gençler. Üçüncü sorumuzu çözüyoruz. Bakıyorsunuz karma dil bilgisi. Harika bir soru, gelebilecek bir soru tarzı arkadaşlar. Cümlelerle ilgili hangisi söylenemez demiş. Birinci cümlenin yüklemi geçişli. Arkadaşlar hemen şöyle kısa konu tekrar. Geçişli eylem şu. Ee, özne ve yüklemin arasına neyi getiriyoruz? Neyi, kimi, ne ya da direkt fiilden önce onu kelimesini getiriyor. İki tane soru var. İki tane mantık var. Şimdi yüklem hangisi burada? Bulacaksınız. Kim? Siz gizli özne. Siz neyi bulacaksınız? Edebiyat olan sevgisini ve ilgisini dile getiren yazılar. Hocam nesne zaten var. Geçişli doğru. Ya da pratik yapalım. Siz onu bulacaksınız. Onu kelimesi geliyorsa bir fiile yüzde yüz geçişlidir bakın. Onu Türkçedeki bütün nesneleri kapsayan sihirli kelimedir. Bundan dolayı hocam geçişli. Onu bulacaksınız. Bitti. Geçişli. Arkadaşlar birden fazla yan cümle demek. Yan cümle demek arkadaşlar fiilimsi bakın. Bu ana kadar üniversite sınavlarında çıkan yan cümleyle alakalı soruların tamamı fiilimsi kabul etmiş. Bundan dolayı yan cümle deyince aklımıza ne gelecek? Fiilimsi, birden fazla yan cümle. Bakalım iki nolu cümlede yüklem hangisi?
Göreceksiniz. Aslında bir edebiyatçı olmayan an sıfat fiil. Yazarın edebiyat dünyasını ne kadar yakından takip ettiğini, dığını, dığını nedir burada? Dık eki sıfat fiil. Hocam burada iki tane fiilimsi olduğundan yüklem dışında birden fazla yan cümle var mıdır? Vardır hocam. B'yi de eledik. Devrik eylem cümlesi. üçe bakıyorum. Yüklem hangisi? Efendim konuşturuyor. Hocam zaten devrik konuşturmak fiil. Okumaya bile gerek yok cümleyi. Bundan dolayı doğru. İşaret sıfatı vardır demiş. İşaret sıfatı. Dörde bakıyorum. Bunu kişisellikten hiç ayrılmadan yapıyor. Arkadaşlar bunu kelimesi her zaman işarettir. Bakın istisnasız. Türkçe'de bu işarettir. Ama hocam ek almış. Sıfatlar çekim eki almaz. Lütfen not alalım bakın. E, ayrı bir bilgi. Sıfatlar kesinlikle çekim eki, ne demek çekim eki? I, E, D'den. Yani kenarda dursun arkadaşlar. Aklımızda olsun. Bu işa, sıfatı ek aldığından dolayı sıfat olmaktan çıkmıştır. Ne olmuştur artık? Zamir. Hatta ne zamiri? İşaret. Hani önündeki isim? Sıfat demek önünde isim var demek. Önünde isim olmadığından ve çekim eki aldığından işaret zamiri. Cevap Denizli. Yeterlik fiili neydi? Gelebilmek, gidebilmek, koşabilmek, ebilmek. İşte var burada. Okuyabilmek, ebilmek. Bundan dolayı cevap arkadaşlar Denizli diyoruz. Oldukça kolay bir soru ama gerçekten dikkat isteyen güzel bir soru. Dördüncü sorumuz. Hangisinde sıfat tamlaması yoktur? Not alıyoruz arkadaşlar. Bakın bir maddemiz şu. Her sıfat bir sıfat tamlamasıdır. Nerede bir sıfat varsa orada yüzde yüz sıfat tamlaması vardır. Aslında ne diyor biliyor musunuz bu soruda? Hangi şıkta sıfat yoktur demek istiyor. Tamam mı? Bu önemli. Caddeden sokaklara doğru sesler elendi. Sesler elendi. Caddeden nereye? Sokaklara doğru. Burada bir sıfat yok. Yani ismi niteleyen bir sözcük yok. Pencereler kapandı, kapılar sürbelendi. Yani arkadaşlar A şıkkında herhangi bir sıfat yok. Ee, sokaklara doğru, edat, caddeden, değil mi? Sesler elendi. Burada bir kelime bir kelimeyi nitelememiş. Ee, yani dokunmamış. Bundan dolayı A şıkkına şöyle soru işareti diyelim. Yok. B'ye bakalım. Göl mevsimi isim tanımlaması. Göl mevsimi belirtisiz. Şimdi zarf. Bıraksın seni kuşlar. Aksetti yeşil koylar. Nasıl koy? Yeşil koylar hocam. B şıkkında sıfatı gördük. Yalnız yaşadığım zarf bu. Mevsimi tenha. Tenha sokaklar. Mevsimi tenha odalar. Pardon. Sıfat tanımlaması var hocam. Bir gün zaten belgisiz sıfat. Gezin kumların üstü isim tanımlaması. Kenarda bir şey yok. B'de, C'de nerede var? Mevsimi tenha odalar. <clears throat> D şıkkına bakalım. Bir karanlık var, alaca bir karanlık var. Her bakın önemli sınavlarda çok çıkar. Her yeri belgisiz sıfat sıfat tanımlaması. Atlarımız çözüldü, girdik handan içeri bir şey yok. D'de var dedik. Şu sonsuz mavilik zaten sıfat tanımlaması. Onun eşi isim tanımlaması. Kim söndürebilir o sonsuz güneş? Bu da sıfat tanımlaması. Cevap A şıkkı. A şıkkında sıfat olan hiçbir sözcük yok arkadaşlar.
Beşinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bu arada bu soruları P D F olarak arkadaşlar açıklama kısmında göreceksiniz. İsteyen P D F olarak da indirebilir. Hangisi yanlıştır cümlemizle alakalı? Hemen bakıyorum. Olumsuz ad cümlesi. Romandaki olayların tümünü yazarın yaşamında aramak doğru değildir. Yüklem arkadaşlar doğrudur, doğru değildir. Yeri gelmişken bak not alıyorum. Ek eylemin olumsuz değil iledir. Yani bunu ayıramayız. Doğrudur, doğru değildir. Güzeldir, güzel değildir. İyidir, iyi değildir. Burada doğru değildir yüklem. Bundan dolayı ad cümlemiz mi? Evet, ad olumsuz mu? Değil zaten, olumsuz yapar. Hocam doğru. Birden çok belirtili ad takımı. Neydi belirtili ad takımı? Okulun kapısı, olayların tümü, yazarın yaşamı. İki tane belirtili ad takımını bulduk. Birleşik cümle neydi arkadaşlar? Yüklemin dışında fiilimsi olacak. Var mı yüklemin dışında fiilimsi? Aramak, aramak. Hocam isim fiil, isim fiil var. Bundan başka şeyler de olursa bileşik olur ama mesela S S A da olabilir, ki de olabilir, iç ama genelde arkadaşlar çıkan sorularda fiilimsi. Burada fiilimsi olduğundan dolayı hocam birleşik cümle. Tamam. Yapım eki almış birden çok sözcük vardır diyor. Bakalım. Arkadaşlar bunu not almanızı istiyorum. Deki, daki, deki, ki eki arkadaşlar yapım ekidir. Hatta isimden isim yapım eki. Bu önemli. Ee, sınavda çıktı bakın, üniversite sınavında. Tamam mı? Üzerindeki, sınavdaki, denemedeki, sokaktaki gibi. Ki eki neymiş arkadaşlar? İsimden isim yapım ekidir. Kenarda dursun. Önemli bir bilgi arkadaşlar. Nerede var? Yazmaktan yazar hocam. Başka? Yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşam. Burada iki tane ne var arkadaş? Yapım eki var. Yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşam. Aramak. Bundan not alırsanız seviniyorum. Diğer notumuzu söylüyorum. Fiilimsiler yapım ekidir. Fiilimsiler yapım eki almış sözcüklerdir. Türkçe'de yirmi üç tane fiilimsi var. Mayışmak, isim, fiil, kenyalası gibi. Bunların hepsi arkadaşlar türemiştir ve fiilden isim yapım ekidir. Bunu bir kenara yaz. Aramak, aramak. Bundan dolayı hocam burada bir, iki, üç tane ne var? Yapım eki almış sözcük var. Geçiyoruz. Nesne özne yüklemden oluşmuş. Lütfen bunu özellikle yazıyorsunuz. Daha önce bunu defalarca söylemiştim. O da şu. Bir cümlenin yüklemi isimse nesne olamaz. Mümkünatı yok arkadaşlar. Bakın bitti yani. Bakın bilgi güçtür. Yani yüklem isimse nesne getiremezsiniz. Bunu bir defa bildiğin zaman soruda zorlanmasın. Daha rahat bir şekilde E'yi tıklarsın, kodlarsın. Doğru değildir olan ne? Ya neyi sorayım, kim ne? Doğru, doğru değil olan ne? Romandaki olayların tümünü yazarın yaşamında aramak. Hepsi özne. Hocam ben bunu romanda şurayı ben nesne yapacağım. Özne yapayım. Yap hadi. Getir bakalım. Romandaki olayların tümünü doğru değildir. Ne kadar saçma oldu değil mi? Romandaki olayların tümünü doğru değildir. Olmadı. Şuraya hocam ben bu şurayı dolaylı tümleç yapmak istiyorum. Yap hadi. Yazarın yaşamında doğru değildir. Oluyor mu? Yazarın yaşamında doğru değildir. Olmuyor. Demek ki burayı bir fiilimsi grubudur. Ayrılmaz. Cevap E şıkkı. Çünkü nesne olmayacak. Özne yüklem olması lazım. Tamam arkadaşlar.
Altıncı sorumuza bakıyoruz. Hangisinde yan cümle nesne görevindedir? Arkadaşlar bilen için kolay bir soru, bilmeyen için zor bir soru. Bir defa yan cümle deyince aklımıza ne gelecek? Yan cümle de yan cümlecik. Hocam fiilimsi. Diyor ki aşağıdaki cümleler hangisinde nesnenin içerisinde fiilimsi var diyor. Bakın aslında öge sorusu ve cümle türlerini karıştırmışlar. Hangisinde nesneyi bul diyor. Nesnenin içerisinde herhangi bir fiilimsi var mı diyor. Bunu soruyor arkadaşlar. Mesela A şıkkına bakalım. A şıkkında bir defa fiilimsi hangisi? Dığında. Dığında. Bu neydi arkadaşlar? Zarf fiil. Tamam, yani burası bir yan cümle. Bakalım dığında kelimesi hangi? Bir defa bilen öğrenci şunu yapar. Hocam zarf fiil ya. Bir defa fiilimsi ne olur burada? Zarf tümleci olur genelde. Bakalım. yirmi yedi yaşındaymış. Kim? Sanatçı. E, ne zaman? Bu romanı yazdığında. Hocam zarf tümleci yazıyorum. A şıkkında yan cümle ne görevinde? Zarf tümleci görevinde. E, A olamaz. Henüz de ayrı bir zarf tümleci. Henüz yirmi yedi. Yani buradaki fiilimsi zarf tümlecinin içerisinde hocam. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yan cümle nesne değil, bir defa zarf tümleci. B'ye bakıyoruz. Burada fiilimsi var mı? Yazmaya. Fiilimsi bir defa A eki almış. Eda'dan. Kesin dolaylı tümleç. Değil mi? Karar verdi. Neye karar verdi? Anılarını yazmaya. Anılarını. Hocam burada yan cümle dolaylı tümleç görevinde. Geçiyorum. Elindeki kitap e, kimi usta şair en beğendiği şiirlerini içeriyor. İçeriyor yüklem. İçeren ne? Elindeki kitap. Neyi içeriyor? Kimi usta şairlerin en beğendiği şiirlerini var. Nesneyi buldum mu? Buldum. Var mı fiilimsi? Dık eki. Hocam cevap C şıkkı. Nesneyi buldum. Altını çizdim. Nesnede de sıfat fiil var. Cevap bu. Mesela D şıkkında fiilimsi çıkan. Bakalım nesne mi? Yayın evimizden çıkan bu kitaplar kısa sürede tükendi. Hocam özne bu. Değil mi? Özne oluyor yani. D olamaz. Onu bir D kürsüde kendi işini okurken zaten Kenyalı Asiye zarf fiil ne zaman okurken zarf tümleci bu özne. Bundan dolayı cevap C şıkkı demiş olduk. Eskiden çok bundan çok soru geliyordu arkadaşlar ama şimdi yine tek tük de olsa karşımıza şıklar da karşımıza geliyor. Yedinci sorumuza bakalım. Bir ses bilgisi sorusu. Hangisinde kaynaştırma ünsüzü vardır? Neydi? Yaşasın harfleri. İki e, ünlü arasına gelecekti. Severim. Bir daha burada yaşasın yok. Eledik. Hatıralarında ne var ama zaten hatıraların denizi. Bu tamlayan eki hocam. Buradaki ikideki ne tamlayan eki. Zaten iki ünlü arasında değil. Böyle bir şey olamaz. Hatıraların deniz iyi. İ, iyilik iki, e, hal eki bakın araya gelmiş. İki ünlü arasındaki ne? Bundan dolayı üçte kaynaştırma harfi var. İsterim de yaşasın yok. Darıldığımda yaşasın yok. Oldukça kolay bir soru. Cevap C şıkkı demiş olduk.
Evet, sekizinci sorumuzu çözüyoruz. Bu parçadan numaralanmış virgüllerden hangisi? Virgül. Eş görevli sözcükleri ya da söz öbeklerini birbirinden ara, ayırma göreviyle kullanılmamıştır. Şimdi bakıyoruz şöyle hemen. Küçük şirin vapur. Nasıl vapur? Küçük şirin vapur. Yani bir defa birdeki virgül sıfatları ayırmış. Yani eş görevli. Emirgan'a, bebeğe, Sarıyer'e. Hocam dolaylı tümleçlere gelmiş yani sıralanmış eş görevli kelime. Hocam ikide de eş görevli. Eş görev, dolaylı tümleç, eş görev, sıfat fark etmez. Küçük dürbününü yanıma alır. E, boğazı iz. Arkadaşlar iki tane yüklemin arasında virgül varsa bu nedir? Sıralı cümle görevi, bakın çok önemli, not alalım. Bir cümlede iki tane yüklem var. iki tane yüklem var ya da birden fazla yüklem var. İlk yüklemden sonra virgül varsa bunun görevi eş görevli sıralı cümledir. Virgülün görevi sıralı cümlenin arasına gelmesi. Martıları, kara, karabadakları, yemyeşil konukları zaten eş görevli sözcük oluyor. Bundan dolayı cevap arkadaşlar C şıkkı diyorum ve geçiyorum. Dokuzuncu sorumuz bir yazım yanlışı sorusu. Hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır demiş. Seninle uykumuzu baş başa, ufkumuzu çepeçevre. Arkadaşlar bakın önemli bir madde söylüyorum. Bildiğiniz şeydir. Hatırlatıyorum. İkilemeler ayrı yazılır. Baş başa. Değil mi? Mesela el ele. Tamam mı? Çıkan sorular mesela. Art arda. Bunlar çok önemli. Yan yana. Yan yana. İkilemeler ayrı yazılır. El ele, baş başa, yan yana. Omuz omuza. Tamam mı? Bundan dolayı ikide çok büyük bir hata var. Ufkumuzu. Hemen diğer notumuz da şu sevgili arkadaşlar. Siz de not alırsanız sevinirim. Bir sıfatta M P R S harfi varsa ilk hecede bu kelimeler her zaman bitişik yazılır. Bakın çevre, çepeçevre. Sarı sapsarı, mavi masmavi, kırmızı kıpkırmızı, tamam mı? Düz dümdüz, yassı yamyassı. Özellikle çepeçevre şu sınavda çıktı bakın. Güpe gündüz. Bu da çok önemli. Güpe gündüz. Sapa sağlam. Bakın sınavda çıktı. Sapa sağlam. Yani bir kelimenin ilk hecesinde M P R S varsa bunlar pekiştirmedir ve bitişik yazılır. M P R S'li pekiştirilmiş sözcükler bitişik yazılır. Çepeçevre, güpe, gündüz, sapa sağlam gibi. Bu doğru. Bundan dolayı baş başa da ne var? Yanlışlık var. Cevap arkadaşlar iki demiş oluyorum. Evet, onuncu sorumuza geldik sevgili arkadaşlar. Hangisi söylenemez dizelerle ilgili? Farklı türde adıllar. Bakın adıl zamir, farklı tür, kişi adılı, işaret adılı, belgisiz adılı, soru adılı, dönüşlülük adılı gibi hani adıllarımız vardı, zamirlerimiz. Bakıyoruz dizelerimize. Başka sanat bilmeyiz karşımız. Arkadaşlar başka kelimesi önemli bir kelime. Başka sanat. Hangi sanat? Başka sanat. Buradaki başka kelimesi arkadaşlar bir defa isme geldiğinden sıfattır. Başka sanat. Bu bir defa sıfat. Bundan dolayı bu şey değildir. E, belgisiz sıfattır bu. Başka sanat. Hangi sanat olduğu belli mi belli değil. Bu belgisiz sıfat.
Yazılmamış bir destan. Buradaki bir de ismi geldiğinden belgisiz sıfat gibi zaten her zaman edat. Anadolu'muzdaki muz iyelik eki. İyelik eki e, ek halindeki zamirdir. Buradaki farklı türde adıldayken biz sözcük halindeki zamirleri her zaman aklımıza gelecek. Hani zamirleri anlatırken ek halindeki zamirler vardı. Ki eki ile ya da iyelik ekleri miz gibi. Bunlar ek halindeki zamir. Onu ayrı sorarlar. Yeri gelmişken hatırlatmak istiyorum. Henüz daha bir adılla karşılaşmadık. Arkadaş biz bu yolda, buradaki biz kişi adılı, bu yol işaret sıfatı, türküler tutulurken sana, sana nedir burada kişi zamiri kökü sen diye ünlü değişim olmuş. Yani bu cümlede iki tane zamir var, ikisi de aynı tür. Yani kişi zamiri hocam. Yani A şıkkına soru işareti koydum. Tamam mı? Sıfat fiil, bağ fiil var mı arkadaşlar? Yazılmamış bir destan gibi. Nasıl bir destan? Yazılmamış. Buradaki mış eki sıfat fiil eki. Peki var mı bağ fiil dururken fiile gelen ken istisnasız zarftır. Bakın fiile gelecek isme değil. Mesela askerdeyken, sokaktayken bunlar fiilimsi değildir. Fiile gelen ken her zaman bağ fiildir. Hocam B kesinlikle var. Söylerim, buldum çünkü. Tamlayanı düşmüş at takımı. Bakın bu önemli. Ee, benim, bizim karşımız bak. Bizim karşımız. Bizim Anadolu'muz. Tamam mı? Arkadaş biz bir yolda Türkiye, Türkiye sana oluruz, ayrılıyor yolumuz. Bizim yolumuz bakın. Bunlar önemli. Nedir arkadaşlar? Tamlayan düşmüş tamlamalar. Bizim yolumuz. Nerede bizim? Yok. Bizim Anadolu'muz. Sonra e, bizim karşımız. Burada tamlayan düşmüş tamlama var. Hocam D'de diyor ki birinci ve ikinci dizeler birleşmiş, birleşik cümle oluşturmuş. Arkadaşlar yüklem bilmeyiz. Kim biz? Biz ne bilmeyiz? Başka sanat, belirtisiz nesne. Ne zaman? Yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz karşımızda dururken hepsi zarf tümleci. Hocam zaten buraya baktığımız zaman bir tane yüklem var. Yüklemin dışında da iki tane fiilimsi var. Fi, sıfat fiil ve zarf fiil. Yüklemin dışında fiilimsiyle ben birleşik cümle diyordum. Bundan dolayı hocam D de doğru. Tamam mı? Türetilirken ünlü kaybına uğramış bir sözcük. Oo hocam türetilecek. Yani yapım eki alacak. Aynı zamanda ünlü kaybına uğramış bir sözcük. Var mı arkadaşlar? Bura bildiniz mi? Bakın burada ben hemen ayrılıyor kelimesinin altını çiziyorum. Ayrılıyor kelimesinin kökü ayırmaktır. Ayırmaktan ayrı. Hocam türemiş. Neden? E, yapım eki almış. Hatta bir tane daha yapım eki var. L eki bakın. Ayırmaktan ayrı, ayrıdan ayrılmak. İki tane yapım eki almış. Peki var mı ünlü kaybı? Kökteki ı düşmüş. Ayırmaktan ayrı. Tamam mı? <coughs> Çevre gibi mesela. Çevirmekten çevre. Yani E var. Cevap A şıkkı diyorum. A şıkkında bir tane zamir var tür olarak kişi zamirleri. Bundan dolayı güzel bir soru arkadaşlar.
Son sorumuz, ben e, de videonun başında on iki tane soru demiştim ama on bir tane soru varmış arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım. Son sorumuz. Ötekilerden farklı bileşik eylem. Arkadaşlar bileşik eylem arkadaşlarımızın en çok yanlış yaptığı soru tipidir. Yani bunu çok iyi biliyorum. Hemen konu tekrar yapıyorum. üç tane bileşik eylemimiz var. Lütfen not alırsanız sevinirim. Nedir bunlar? İsim artı yardımcı fiille kuruluşan bileşik fiiller var. Teşekkür etmek, zikretmek, hapsolmak, sabretmek, telefon etmek, rica etmek. İsim artı yardımcı fiil. İkincisi fiil artı fiil dediğimiz kurallı bileşik fiiller var ya. Gelebilmek, gelivermek, düşe yazmak, dona kalmak gibi fiil, kurallı bileşik fiil. Üçüncüsü de deyimler. Deyim yüklemde ise nedir bu? Anlamca kaynaşmış bileşik fiil. Ne yapıyorum arkadaşlar? A'da bileşik eylem hangisi? Gelebilir miyiz? Hangi gruba girdi arkadaşlar? iki. Kurallı fiil artı fiil. Bakın fiil, fiil. Gelebilmek, gidebilmek neydi? Yeterlilik. Biz bunlar kurallıydık. B şıkkında inanamıyorumun olumlusu inanabiliyorum. Bir kelimenin e, ekstradan bir kelimede fiilde ama eme varsa o nedir arkadaşlar? Bileşiktir. Mesela şöyle desek bilemedi. Bakın bilemedi nedir? Eme olduğundan dolayı yani bilebildi. İnanamıyorumun olumlusu ne? İnanabiliyorum. Hocam B de kurallı. Geri verdik. Değil mi? Geri tezlik hocam, hızlılık. Fiil artı fiil. Bu da fiil artı fiil kurallı. Gelivermek, gidivermek, çıkıvermek. Hocam C de aynen devam ediyoruz. D şıkkına dikkat edin. Okuya dur, gele dur, düşüne dur, baka dur. E, bu nedir? Fiil artı fiil, süreklilik fiil, o da kurallı bileşik fiilin önemli bir özelliğidir. E şıkkında da bileşik fiil var hocam. Halletmek, ama bu isim artı yardımcı fiil. Yani bir nolu maddemize giriyor. Bundan dolayı cevap E şıkkı demiş oluyorum. Arkadaşlar lütfen yorumlara doğru yanlışlarınızı yazınız. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Ve diğer T Y T dil bilgisi denemelerini muhakkak çözünüz arkadaşlar. Herkese sevgiler, başarılar ve sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.